أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nasıl oluyor da o sigara içebiliyorsun? Nasıl oluyor da o flört yapabiliyorsun? Nasıl oluyor da o zinayı yapabiliyorsun? Nasıl oluyor da Allah'a karşı isyan edip geceleyin kötü işlerle meşgul olabiliyorsun? Nasıl oluyor da insanları birbirine çekiştirebiliyorsun? Nasıl oluyor da gıybet ediyorsun Müslümanları? Nasıl oluyor da kendi elinin altındakilere rahat rahat zulüm edebiliyorsun? Nasıl oluyor bu iş? Hiç düşünmez misin? Düşünmek lazım değil mi? Rabbimiz diyor ki فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ. Onlar ne zaman ki bizim onlara öğrettiğimiz bu öğütleri, gönderdiğimiz öğütleri unuttular. فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ. Her şeyin kapılarını açtık böyle önlerine. Ne demek bu kardeşlerim? Şu demek. Allah kullarını hapisle, gözaltıyla, zalimlerin zulmüyle, maddi sıkıntılarla günümüzde olduğu gibi. Bazen de kalpten olan darlıklar, manevi sıkıntılarla, bazen de hepsini darman duman eder, dağıtır hepsini, herkesi birbirine buğzu ettirir, yaptıkları günahlardan ötürü dönsünler diye bunun gibi imtihanlarla imtihan eder Rabbimiz Azze ve Celle. İmtihan olunduları zaman onlar ne yaptılar? İmtihanlara kulak vermediler. Öğüt almadılar. Ders çıkartmadılar hayatlarına. Böyle olunca Allah Azze ve Celle diyor ki onlara her şeyin kapılarını açtık. Normalde ne olması lazımdı? Helak ettik olması lazım değil mi? Veya nedir? İyice daralttık. Mesela o kardeşlerim hani o Nahl surasında var ya, Allah Azze ve Celle diyor ya, bir kariye, bir köy vardı, bir şehir vardı. Çok güzel bir hayatı vardı. Yemesi içmesi yerindeydi ve emniyet vardı. Ne zaman ki nankörlük ettiler değil mi? Ne yaptık? Tersiyle cezalandırdık. Nasıl bir ceza verdik onlara? Açlık verdik. Tokluğun zıddı olarak, bolluğun zıddı olarak fakirlik verdik. Bir de emniyetin zıddı olarak korkaklık verdik. Aynı günümüzde olduğu gibi. Haddini aştı halk. Millet haddini aştı. Bizim için konuşuyorum, bizim cami için korkaklaştılar iyice. Öyle mi? İyi bir korkaklık o. Adam malını, canını, her şeyini dikmiş. Allah yolunda işte cihat yapacağım, şunu yapacağım diye gitmiş gideceği yere. Ondan sonra orada olmadı, itikadı uyuşmamış, şu olmuş, bu olmuş. Geri dönmüş. Burada 15 günlük bir gözaltına girince tüm Müslümanları satıyor. Korkaklık ölçüsüz olunca, ölçü olmayınca bu korkuda Allah'ın ölçüsüyle ölçülenmeyince, gizli günahlar çoğalınca insanda veya açık günahlar da çoğalınca Allah bu şekilde kulları korkaklaştırır. Niye? Çünkü onlar Allah'a şükür etmediler. Verilen öğütlere, imtihanlara kulak verip ders çıkartmadılar kendilerine. İşte bunun gibi Allah Azze ve Celle normalde bunları zıddıyla cezalandırması lazımken bu sefer daha ağır bir ceza geldi. Diyor ki onlara her şeyin kapılarını açtık.
Ne demek? Nimetleri çoğalttık. Yiyecekler, içecekler, giyecekler. Keyif bir hayat. Saat 12'ye kadar yat, keyfini sür. Sürekli hayatın güzel, keyif bir hayat olsun. Çalışma, çalışmadan ye, iç. Güzel bir hayatın olsun. Nasıl olsa veriyorlar. Çalışmaya ne lüzum var? Kafirlerle çalışılır mı? Veya darül küfürde ne işimiz var? Bilmem ne falan laflar. Ve sürekli hayat keyif. Nafaka geliyor, infak geliyor, işte zekat geliyor, fitre sadakası geliyor. Nasıl olsa keyif. Müslümanlar bizi düşünmesi lazım. Nasıl olsa kardeşiz, öyle mi? Ne sapık bir anlayış. Adice bir anlayış. Zelil. Yazıklar olsun böyle anlayanlara. Allah Azze ve Celle de diyor ki biz onlara kapıları açtık her şeyi. Kapıları açtı Rabbimiz. Bakın bakalım şu an. Her şey nimetler bol bol yağıyor. Yediğin önünde yemediğini çöpe atıyorsun zaten. Öyle mi? Her mevsimde bir elbise giyiyor. Her mevsimde bir mutlaka bir yere gidip mutlaka bir pikniğini yapıyor. Bilmem ziyaretini veya işte gezmesini tozmasını yapıyor insanlar. Allah Azze ve Celle diyor ki hatta farihu bima utu. Verdiğimiz o bol bol nimetlerin içerisinde şımarıncaya kadar onları böyle bıraktık. İyi bir şımarıklığa geldiler. Öyle bir mutlu oldular ki artık kendilerini kaybettiler. Allah'ı unutmaya, Resulü unutmaya, kitabı unutmaya başladılar. Allah ve Resulü deyince evet tevhid ehliyiz, tağut, şirk, küfür deyip ama aslında hayatlarına baksan müşriklerden bir farkları olmayan bir yaşantıdaydılar. Biz de ne yaptık onları? أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَاِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ. Aniden yakalayıverdik. İşte o zaman onlar kendilerini nasıl bir halde buldular? Kötü bir halde buldular. Aniden kala kaldılar yakaladığımız zaman diyor Allah Azze ve Celle. İşte kardeşlerim bu bize bir ibrettir. Rabbimiz bir şeyleri öğretiyor bize. Zulüm etmeyin diyor. Haddinizi aşmayın diyor. Evet insanlar sizin hallerinizi görmüyor olabilirler ama biz görüyoruz. İki tane kirameyi katibin, önden arkadan olan muhafaza melekler var. Dört tane melekle geziyorsun. Bir tane yine eklenen beşinciyi Müslim'in rivayeti. Allah Resulü diyor ki her Müslüm'ün yanında bir cin kötülüğü sevk eden, bir de bir melek olur iyiliğe sevk eden. Yanında beş tane melekle gezerken nasıl oluyor da rahat rahat Allah'a isyan edebiliyorsun? Nasıl oluyor da o sigara içebiliyorsun? Nasıl oluyor da o flört yapabiliyorsun? Nasıl oluyor da o zinayı yapabiliyorsun? Nasıl oluyor da Allah'a karşı isyan edip geceleyin kötü işlerle meşgul olabiliyorsun? Nasıl oluyor da insanları birbirine çekiştirebiliyorsun? Nasıl oluyor da gıybet ediyorsun Müslümanları? Nasıl oluyor da kendi elinin altındakilere rahat rahat zulüm edebiliyorsun? Nasıl oluyor bu iş? Hiç düşünmez misin? Düşünmek lazım değil mi? Evet. Allah Azze ve Celle de diyor ki فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. İşte zalimlerin arkalarını böyle kesildi. Kesilecektir de. وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.